Yapma be ya. Yapma be oğlum ya. Güven attı. Ya Ersin yemedin oğlum ya. Yani bir derin top bu kadar kırılgan. Bu kadar kolay gol yenmez be abi ya. Beşiktaş'ın her köşesine gelen top gol olmaya başladı yani. Yani köşeye gelmesi yetiyor yani. Yapma, tut şunu be Ersin ya. Yapma artık ya.
Lan! Oğlum tutsanıza be oğlum. Güveni attırdık yine be. Yedik yine abi, ben biliyorum abi yiyeceğimizi. Üçün biri dedim abi. Queen Kong Chong Chung onlarda da varmış abi.
Oo vallahi Alanya geldi de.
Aha.
Oo.
Adam o kadar basit attı ki.
Güven Yalçın attı, sevinmiyor.
Adam o kadar basit temiz attı ki yani.
Mi? Beşiktaş çok basit gol yedi lan.
Oğlum onda bir şey söyle. O bu Ersin mal. Bak onu da
Bu Ersin gerçekten çok kötü bir kaleci. Orasını geçtim de.
Bak çok kötü bir kaleci bak onu söyleyeyim size bak.
Ama abi defans da çok.
Yemin ediyorum var ya. O defans arası böyle 2 kilometre alan böyle bomboştu yani.
Ayrıydı ha.
Vallahi billahi.
Aha gol oldu be.
Al işte ilk gelişleri, ilk pozisyon gol. Ya böyle bir şey yok.
Ben var ya yani.
Ya söylenecek bir şey yok.
Bu kadar rahat gol yemezsin ya.
Çok rahat gol yedi. Araya bir pas ve şeyde uzanamadı ha.
Çok basit bir gol yedin ya.
Ersin de topu uzanamadı. Baksana.
Ya böyle bir hata olmaz ya. Adamlar oynuyor oynuyor geldi ya. Ya rahat maç izleyemeyeceğiz ya. Rahat maç bize haram ya.
Güven Yalçın attı. Gole sevinmiyor arkadaşlar. Dakika 8. Golün adı Güven Yalçın. Yapacak bir şey yok yani. Gerçekten artık yani.
Bıraktı. Güven geldi. Şut, top ağlarda gol.
Abi bu kaleci 7'ye golü Abi kaleci. Allah'ını seversen. Güven sevinmiyor. Ya abi yediği golü şuna bak, Allah'ını seversen çocuk yerse yemin ediyorum ya. Ya şu kaleciyi koyma.
Golü getirdi İstanbul'da.
Aha aha yemiyorum oğlum. Gerizekalı bu kaleci ya. Lan bizim bu ev sahibinde yediğimiz goller var ya sayılmadı. Hay Allah ağzına sıçayım ya.
İnanılmaz, inanılmaz oynuyor ya. Yani bitiricilik seviyesi o kadar iyi ki. Alanya inanılmaz başladı maça. Ersin'e büyük protesto oldu şu anda. Abi şu an daha dakika 17. Yani bitecek kafası falan. Güven şu anda inanılmaz toplara vuruyor. Çok şaşırdım.
Abi ne yapıyorsunuz abi? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Gerisi otobana döndü amına koyayım ya.
Küfür yok.
Ya ne tür be ya? 2-0 2-0 oldu bir tane dedik. Arka taraf otobana döndü. Akmadı bakmadı Ersin. Aldık oyuncu, neredeler lan bunlar?
Bir daha Fenerbahçe yastığıma saygısızlık Bir daha Fenerbahçe Yaparsan kanalı terk ederim he.
Ya bir dur Allah aşkına bir dur ya. Ya gözünü seveyim bir dur karıcığım ya. Karıcığım bir dur gözünü seveyim. Adamların çak çuk çoğusu ne yap diyor ya.
Oğlum defansa bak lan.
Boşluğa bak hele. 2-0.
Size bir şey diyeyim mi? Abi Beşiktaş'ın defansını.
Evlere şenlik.
Bak defansı kalecisi var ya. Alın böyle bak. Şöyle tutun.
Dubakat daha iyi şu an.
Bak, bak. Şöyle tutun, çöp kutusuna basın, ateşe atın.
Çöpe at yani. Ateşe dedi.
Bitik.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Öyle bir uyumsuzluk var ki. Öyle bir uyumsuzluk var ki. Bak Güven Yalçın bugün böyle gitse 5 tane daha atar yani.
Evet.
O boşluk var ya, o boşluk. Bak, bak bir daha geliyor bak.
Abi Beşiktaş inanılmaz kötü.
Öyle böyle bir boşluk yok şu an orada.
Abi Emirhan Top, bu Agbadu nerede? Oğlum çok kötüler lan.
Ki pas verse öbür taraf da boş.
Tüh, Allah belanızı versin.
Allah belanızı versin sizin ya. Böyle bir şey olamaz.
Böyle bir şey olamaz ya.
Ya bu çok saçma bir şey ama ya.
Ya orada kim uçarak topu kurtarmaya çalışıyor? Kim ya öyle bir şey? Ya böyle bir müdahale mi var ya?
Gerizekalı takım ya. 2-0 oldu al 15 dakikada.
Ersin evi öbür yana gidiyor.
Kaybetti. Ya şaşırtmıyor vallahi şaşırtmıyor Beşiktaş ya.
Ya senin gönderdiğin adam sana şov yapıyor ya. Diyor ki bak diyor golcü böyle olur diyor ya.
Ya iki yiyoruz. Aha iki.
İnanmıyorum.
Bravo. Bravo size. Aferin. Aferin. Sergen Alanya maçı öncesi geldi herhalde, bu Alanya maçından sonra gidecek.
Güven Yalçın'ın ikinci golü. Emirhan Topçu'nun hatası. Güven Yalçın takımı ve kendi adına ikinci golü attı. Yazık, gerçekten yazık, artık söyleyecek bir şey yok. Dakika 15. Yazık günah ya. Vallahi de artık hiçbir şey söylemiyorum. Bir gün artık rahat maç izleyemiyoruz. Bir gün. Bir maç.
Defansa.
Pas şimdi. Güven topu aldı. Güven şut topu aldı.
Abi kaleci gelene geçti.
Kalecilik ne var abi ya burada? Kalenin ağzına bu bazuka şut çekiyor ya. Sen kalecilik ne var burada kalecilik? Bana onu söyle kalecilik. Adam aynı yerden bazuka gibi şut çekiyor ya.
Güven Yalçın.
Bu defa da şey vurdurdu, Rıdvan vurdurdu. Rıdvan vurdurdu bu defa da. Ya sen baba şaka mı yapıyorsun oradan top nasıl tutsun? Şu topa bir bak ya. Adam bomba atıyor resmen. O top tutulacak bir top değil ya.
Güven topu aldı. Güven şut topu aldı.
Gerizekalı nereye atlıyorsun lan sen?
Güven Yalçın.
Oğlum bu Alanya var ya bizi mahvetti bu Alanya bizi. Bu Alanya var ya bitiriyor bizi ya. Lan kendi evlerinde yenerler. Bizim evde yenerler. Ulan bu Beşiktaş'ı niye etti bunlar bu sene la? Üstüne bir soğuk su içiyoruz işte biz de gayrı.
Evet arkadaşlar, o yerde kaldı ve VAR'a gitti hakem. Yani net bir müdahale olduğunu belliydi zaten. Hadi be, hadi be, döndürün şu maçı ya. Geldi hakem. Haydi, haydi, haydi. Hadi Orkun baba, hadi Orkun baba.
Gol be! Gol be! Hadi oğlum haydi haydi geliyor haydi haydi. Kaçıncı 35 saniye galiba şu anda. Bir 10-15 dakika var. İkinci yarıya başlamadan bir tane daha sıkarsak 10 numara. Hadi hadi hadi. Hadi. Salladı Orkun yine salladı. Orkun son 4 maç 4 gol. Kaptanımsın be o.
Vur oh! Oh penaltı! Hoca! Oh yerde! Hoca! Ohu indirdiler. Sol ayağıyla müdahale. Takmayın abi.
Ya saçmalama. Nereden aldınız bunu? GS'nin U19'undan mı?
Bakıyorlar bak, gördün mü? Bakıyorlar hala.
Saçmalama. Bakıyorlar şey yapıyorlar ya. Oğlum bu kadar yattı. Biz mi göremiyoruz?
Bileği dönüyor. Ya fark bak. Bak gördün mü? Bileği yere dönüyor. Abi görmüyor musun? Bak şurada şurada.
Görüyorum da yani bu penaltı mı gerçekten?
Penaltı abi. Benziyor penaltıya. Maç döner buradan. Ah!
Bu penaltı yani. Dürüst ol ya. Valla bir futbol izleyicisi olarak dürüst ol.
Abi vuruyor, gözünü seveyim.
Tamam, bu penaltı mı?
Bak izlemiyorsun herhalde.
Tek soru.
Penaltı bak, izlemiyor musun sen?
İnanarak söylüyor yani.
Oğlum bak ciddi söylüyorum bak.
İnşallah atamazsınız.
Hadi Orkun. Hadi Orkun'um. Orkun be! Orkun Kökçü. Orkun yazıyor mu?
Yazmıyor aşkım.
Allah kahretsin. Orkun. Orkun formamı giymemişim, Allah kahretsin. Orkun Kökçü.
Yavaş yavaş geliyor şu anda.
Ne oluyor lan?
Olaytan. Ne oluyor lan?
Oha.
Oha penaltı. Penaltı penaltı.
Vallahi penaltı olabilir. Eğer müdahale varsa penaltı.
Vallahi o herhalde penaltı sanki ilk pozisyonda.
Müdahale var, penaltı. Müdahale var.
İkinci pozisyonda var mıydı? Ben bir öncesine baktım ama.
Var var. Aa, vuran adamın o ayağı orada bir titriyor. Var var. Küçük bir müdahale var.
Bakalım bir. Dakika 32. Eğer bu gol olursa Beşiktaş taraftarı bir oh çekecek. Onu size söyleyeyim. Ciddi ciddi konuşuyor.
Orkun işaret geldi.
Bence atar. Orkun geldi. Şut. Da gol geldi.
Attı.
Gol geldi.
Arkadaşlar 2-1 oldu.
Şu an taraftar bir oh çekmediyse ben bir şey bilmiyorum. Çünkü maçın nereye gideceğini taraftar fark yani bilmiyordu yani.
Bilmiyordu.
Gerçekten bilmiyordu.
Şimdi bir
Penaltı.
Penaltı ya.
Orada ayağına vurdu sanki, öyle gördüm.
Ben görmedim. Abi dışarı atın şunu.
Penaltı ya.
Bir dakika. Adam kalkamadı. Hadi bakayım. Ayağının ucuyla vurmuş sanki.
Penaltı. Bu.
Arka ayağıyla vuruyor olabilir.
Değil mi?
Orkun. Bence çok rahat ters köşe falan yapar.
Hadi.
Gol be.
Gol! Ters köşe.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan.
Bravo. Hızlı.
Evet. Gol attık.
Kalkın ayağa.
Ya şu gol çok önemliydi.
Çok önemli. En azından ilk yarıda gol atmış olduk.
Yani ya şöyle bir şey var. Üstümüzdeki şu ölü toprağını atmış olduk. Ya bu nedir ya? 20 dakikadır, 15 dakikadır maç 2-0 oldu ya. Ya ondan sonra da bir şey yok.
Hoca penaltı.
Aksiyon tekrar.
Hocam penaltı var burada ya. Penaltı bu ya. Bak bak.
Az önceki pozisyon.
Ceza sahasına giriyor bak. Ayağına vuruyor burada ya. Daha nasıl penaltı olur? Osimhen'e ufluyorlar, penaltı çalıyorsunuz siz ya. İzle izle.
İletişim halinde Oğuzhan Çakır. Maçında attı. Konyaspor maçında attı. Yine penaltıda topun başına geldi Orkun Kökçü.
Hadi Orkun. Güveniyoruz size. Güveniyoruz size.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi bismillah. Ya Rabbim hadi.
32. dakika. Paulo Victor. Kalede Aslan görüntüde ceza sahasında
Allah'ım gol olsun ya Rabbim. Ya Rabbim gol olsun ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim.
Orkun geliyor. Orkun vurdu, gol!
İşte bu. Hadi oğlum devam hadi. Hadi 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 hadi.
Fark 1'e iniyor.
Durmak yok hadi.
Beşiktaş'ın kaptanı.
Yaptığımız hataları karşılayın hadi çıldırtmayın beni.
Penaltıya 3 defa vuruyor ya.
Penaltı ya. %100 penaltı bak 2 dakikadır orada dinliyor.
Tam önünde kaldı. Şakyo çalıma gitmek istediği yerde kaldı.
Penaltı.
Oyun Kalkamadı yeni transfer.
Adam hiç oraya bakmıyor bile ya. Abi Koreli yatmaz. Penaltı bu. Kesin penaltı bak ben sana söyleyeyim. Darbe olmasa yatmaz o adam. Kalkar. Kesin penaltı. Bak şimdi.
Ardından aksiyon tekrar. Kalede Aslan görüntüde cezası.
Hadi oğlum inşallah hadi. İnşallah.
İşaret geldi.
Oğlum hafiften havaya vur.
Orkun geliyor. Orkun vurdu, gol!
Hadi oğlum hadi. Daha 15 dakika var ilk yarıya. Hadi lan. Onlar iki tane attıysa biz de 4 tane atarız. Hadi.
Beşiktaş'ın kaptanı gol serisine önünde kaldı. Şakyo çalıma gitmek istediği yerde kaldı.
Penaltı değil mi lan?
Oyun sürüyor.
Penaltı oğlum ya.
Transfer yerde.
Bak bak penaltıya bak abi. Mis gibi penaltı. Yes dedim oğlum o kadar penaltı diye. Penaltı işte be. Hadi oğlum. Çerrim atıyor lan. Orkun atıyor. Hadi Orkun'um kaptanım sapla şunu be.
Orkun vurdu.
Yes gol yattı be Orkun. Gol sapla oğlum Orkun. Yeah! Orkun Kökçü. Sapladı Alanya'nın içine bir tane daha. Bir tane daha. Hadi oğlum ilk yarı.
Niye bakıyorsun be? Yani 5 dakika oldu, bu kadar olmaz ya. Bu kadar olmaz. Adam rövaşata gol attı. Hadi Beşiktaş haydi.
Orkun ceza sahasına gönderdi Akbatu.
Çok iyi. Yok mok sok yok mok ho. Oh. Hayır bak o. Ne offside lan? Bak. Ne diyor? Hayır bak bak.
Oğuzhan Çakır durun dedi.
Kameranın önünden çık.
Golü kazanmadı. Bayrak kalktı.
Ya ne offside hoca, gözünü seveyim ya.
Yok offside.
Ne offside'ı gözünü seveyim ya. Çocuğun golünü yemeyin be. Abicim yemeyin şu çocuğun şu golünü be. Üç kişinin arasından ne yaptı be?
Herkes
Bakıyor. Hocam baktın hocam.
Yok bence. Verecek golü. Vermesi lazım.
Gol. Gol verdi be. Hay gol.
Tebrik ederim.
Sana ne dedim?
Ben de dedim.
Oh dedim. Oh koyar dedim bugün.
Gergin bekleyiş. Müthiş bir başlangıç.
Oh.
Güney Koreli.
Ama o bizim ya.
Oh.
Size kaptırmayız onu.
Kim attı?
GS yapıyoruz ya.
Oğlum oh. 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 Ya Rabbi şükür.
Şimdi orta geldi.
Arkaya geldi.
İndirdi. Onun oy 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 oy. Ananı avradını satayım.
Oh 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 offside.
O offside mi?
Oh oh oh.
Ananı avradını satayım.
Adam kariyer golünü attı ama offside.
Oğlum bu golü verin lan adama.
Offside var mı?
O offside ayağa bakmaları lazım. Ananı avradını satayım gole gel. Uf.
Bayağı iyi gol.
Abo!
Sana bir şey diyeyim mi?
Oo, yaktı yaktı yaktı.
Bayağı iyi gol ama
Öyle böyle değil.
Oh,
Ananı avradını satayım.
Oh oh.
Oğlum iptal etmeyin lan golü. Süper lan.
Bence bu gol verilmesi lazım.
Vallahi billahi var ya muhteşem bir Vallahi billahi verilmesi lazım.
Bence bu gol verilmesi lazım. Olabilir, olmayabilir.
Şuradan alıyorsa vermez. Şuraya veriyorsa verir. Öyle bir fark var orada. Ananı avradını. Oğlum gol çok iyi lan.
Harbi güzel gol.
Oğlum vallahi bu gol hatırına bence versinler. <laughs> Vallahi billahi. Oğlum efsane attı çünkü. Verdi.
Bana bakmaya gidiyor.
Ananı avradını neye bakıyor?
Karar verecek.
Gol. Vallahi verdi. Var, demek offside'da değil.
Beşiktaşlar şu an şey yaptı.
Şu anda
Oh. Oh diyor.
Ama bir şey söyleyeyim şu an var ya. Ohluyor vallahi.
Sessiz ol.
<laughs> Bir taraftar oh.
<laughs> Taraftarlar oh. Oh yapıyor.
Şu an Kartal'ın taşakları ha böyle sallanıyor bak.
Lan işte.
Orkun ceza sahasına gönderdi. Akbatu kafayı vurdu. Karambol bir dönüşte.
Gol be! Gol be! Gole bak be!
Çok iyi gol be! Ne?
Nasıl offside ya?
Eli havada.
Çok güzel gol attı. Nasıl offside ya?
Oğuzhan Çakır.
Çok güzel gol attı he.
Vallahi röveşatayla gol attı adam.
İlk golü de Rovaşita'yla gol oluyor.
Offside yok.
Bayrak kalktı.
Hoca offside yok.
İzledi.
Gol be! Gol!
Beşiktaş taraftarı.
Oho çok güzel ilk golü çak. Çak.
Çok bekledi. Taraftarlar.
Vallahi ne yaptıklarını hiçbir şekilde çözemedim.
Vallahi ben de anlamadım ya. Yemin ediyorum neye verdiklerini onlar da bilemedi ha.
Sahasına gönderdi. Akbatu kafayı vurdu. Karambol bir dönüşte.
İşte bu!
Ancak maçın hakeminin eli havada.
Ne oldu lan?
Golleri kazanmadı.
Hocam gol bu pozisyon.
Bayrak kalktı. Oğuzhan Çakır geldi. İzledi.
Gol.
Gol! İşte bu!
Beşiktaş taraftarı.
İşte bu! Geri döndü.
Derin bir oh çekiyor. Çok bekledi.
Oh!
Taraftarlar heyecan.
Ya Rabbim!
Gol be! Gol be! Gol be!
Gol be! Bütün stadı ohlattı.
Ya Allah.
Orkun ceza sahasına gönderdi Agbadu.
Müthiş.
Bir
Aslanım var aslanım gol attı valla.
Ancak maçın hakeminin eli havada.
Nasıl offside ya?
Abi bizde kısmet yok.
Ne offside ya?
Ya adam var ya resmen.
Offside ya.
Ağlara giden top.
Offside yok.
Nerede adam nerede ki 9 numara burada bak. Bak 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 ta geride çıkıyor.
Şuna veriyor. Kafa vurana verdi.
Yani iyi ya.
Kafa vurdu ya Akbat ona veriyor.
Kaldırılıyor. Ardından da
Yok yok kesinlikle yok.
Bir de yüzümüze gül ya.
İnşallah.
Yok yok kesinlikle yok.
kaptanlar hakemin yanı. Farklı paslar.
Abi adamın sol omuzu önde ya.
Evet yok yok.
Sol omuz önde.
Kesinlikle yok.
Bak bizim eleman adamı itiyor. Offside bozuyor ha.
Evet. Ha.
Bak bizimki itiyor offside.
Yok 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 kesinlikle yok.
İstedi.
Gol! <laughs> Gol! Lan adam nasıl seviniyor?
Önlem ya ilk defa gelmiş adam.
Çok bekledi.
Ne dedim ben?
Taraftarlar. Agbadu kafayı vurdu. Karambol.
Ananı sikeyim. Oğlum o neydi gole bak. İşte bu. Oh oh suyundan da. Nasıl şarkı ama bu şarkı olman lazım. Oh oh.
Ağlara giden top. Golü kazanmadı.
Nasıl kazanmadı?
Kalktı. Bayrak kaldırılıyor. Ardından da
Yes! Oh! Gene.
bir transferiyle derin bir oh çekiyor.
Oh!
Çok iyi. Çerni! Çerni! Çerni!
Yine çıkarttı Victor.
Vaslat.
Paulo Victor takılıyor.
Oha!
Çerni!
Çüş! Ananı satayım.
Oğlum Beşiktaş Barcelona'ya döndü lan ikinci yarı. Ne oluyor lan?
Oğlum ne oluyor lan?
Çerni, Lamine Yamal, HYEON-GYU Oh, Leva oldu lan.
Orkun ne pas attı. Çerni iyi vurdu, kaleci kurtardı.
Çerni.
Vur.
Ya Çerni at
Bunu nasıl atamazsın ya? Bunu nasıl atamazsın ya?
Ya bunu atacaksın
Bomboş ya.
Ya çok da iyi kontrol etmişsin. At şunu 3-2 yap bitir maçı ya.
Vallahi bitir ya.
Vallahi kahraman ol şu maçın Allah kahretsin ya.
Abi bomboş bir de topu çok iyi tuttu ya.
Pası Çerni.
Çerni vur! Çerni! Çerni! Bomboşsun Çerni. Ya nasıl bulacağız böyle şeyleri Çerni?
Bir kez daha Paulo Victor takılıyor.
Maç tempo kazandı. Heyecan arttı. Değişiklik yapılacak.
Hadi! Bravo! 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 Bravo!
Müthiş top. Hadi yaz oğlum. Yok boş kaleye. Oğlum sen ne bıraktın?
Çerni bir kez daha.
Boş kaleye atamadı ya.
Takılıyor.
Abi. Aşırsana üstünden ya.
Maç tempo kazandı. Heyecan arttı. Değişiklik yapılacak.
Ah. Hadi Çerni, hadi Çerni. Ananı avradını sikeyim. Bak söylemeyeceğim, söyleme, küfür etme oğlum.
Çıkarttı Victor. Çerni bir kez daha. Paulo Victor.